Şimdi daha evvelden e, tabii ki çok mücadeleler verdik. Yanımdaki çalışan bir e, işçi, bir e, sigortalı çalışanımız e, yedi bin iş gününde emekli oluyor. Ben gecemi, gündüzümü, pazarım demiyorum, cumartesi demiyorum, bilmem ne. Ve dokuz bin iş gününde emekli oluyordum. Tabii e, acayip bir uğraşımız oldu bundan. Bunu iyi anlattık. Sayın Genel Başkanlarımız iyi anlattı. Buradaki olayda şimdi aynı şekilde biz işveren olaraktan e, yanımızdaki çalışanla biz onlara şey değiliz ama yasada bir yanlışlık olduğunu anlattık. İyi şekilde de anlattık. Sayın Cumhurbaşkanımız seçimden evvel de bunu söz verdi. Şu durumda e, bugünlerde e, inşallah yayınlanacak resmi gazetede. E, esnaf da e, çalışan da yedi bin iş gününde emekli olacak ve artı şunu e, bazen soruyorlar, küçük esnaf mı bu, işte ticaret odası var mı? Şimdi mükellef olan herkes, sigortayla ilgilenen sigortası varsa herkes yedi bin iş gününde emekli olacak onlar da e, ve e, işveren de yedi bin iş gününde emekli olacak. Ben emeğe geçen burada başta e, genel başkanımıza, genel başkanlarımıza, Cumhurbaşkanımıza ve e, bakanlarımıza, emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Tabii burada bir yanlışlık vardı. Bu yanlışlıkla dönüldü. Ben teşekkür ediyorum yani gerçekten yani. Biz gecemizi gündüzümüzü veriyorduk. Cumartesi belli bir saatte kadar çalışıyorduk. Pazar günleri e, dükkanımızı yine açıyorduk. Onlar yoktu. Ve bunlar düzeltildi çünkü haksızlık vardı yani. O, o biz mesai dersen biz onlardan daha çok çalışıyoruz ama biz dokuz bin iş gününde, e, çalışanımız yedi bin iş gününde. Şimdi biz de yedi bin iş gününe geldik. Onun için de e, mükellefimize, esnafımıza, e, ticaret yapan herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.